Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yardımcı fonksiyonlar serisine devam ediyoruz. Bu videomuzda da sizlere kırp fonksiyonundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kırp fonksiyonu gerçekten Excel'in en kolay fonksiyonlarından birisidir. Ancak gerçekten de hayati bir öneme sahiptir arkadaşlar. Hemen başlayalım. Mantığı nedir arkadaşlar? Mantığı hata ile veya fazladan yazılmış bütün boşlukları temizler arkadaşlar. Kullanımı çok basit. Kırp yazdıktan sonra parantez içerisine temizlenecek veriyi girmemiz yeterlidir. Hemen örnek olarak şurada Word belgesinden alınmış bir yazıyı getirdim arkadaşlar. Fakat bu Word belgesini yazan arkadaş boşlukları çok seviyormuş. İşte satır başına tab tuşu yerine fazladan boşluklar eklemiş. Belki yazı uzun gözüksün diye aralarına fazladan boşluklar eklemiş vesaire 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 fazladan birçok boşlukla yazısını tamamlamış. Hatta bakın sonuna bile fazladan boşluk eklemiş arkadaşlar. Tabii bu yazıyı nasıl düzenleyeceğiz? Kırp fonksiyonu yardımıyla düzenleyebiliriz. Hemen yapalım. Eşittir diyorum arkadaşlar. Kırp diyorum. Parantezimi açıyorum. Bu arada kırp fonksiyonu İngilizce Excel kullananlar trim şeklinde de kullanabilirler arkadaşlar. Unutmadan onu da söyleyeyim. Metin kısmı geldi karşıma arkadaşlar. Hemen metnin olduğu hücreyi seçiyorum ve parantezimi kapatıp enterlıyorum. Bakın benim yerime temiz bir yazı getirmiş oldu arkadaşlar. Hemen bu hücrede de yazımız vardı. Dolayısıyla o hücredeki yazarı almak için formülümü aşağıya doğru kopyalıyorum ve buradaki yazıyı da boşluklardan arındırmış oldum. Peki burada şimdi ne var arkadaşlar? Metin yerine fonksiyon gözüküyor. Bundan nasıl kurtuluyorduk? Bundan kurtulmak için iki hücreyi de seçtim. Ctrl C ile kopyaladım arkadaşlar. Ardından yukarıda geri sekmesinin hemen altında bulunan yapıştır fonksiyonun alt çubuğuna tıklattım ve değerleri yapıştır dedim. Artık elimde temiz bir metin mevcut arkadaşlar. Bakın fazladan boşlukların hepsi temizlenmiş. Hatta daha önceki derslerde gördüğümüz şöyle bir uzunluk fonksiyonuyla da bir kontrol yapalım. Uzunluk dedim. Parantezimi açtım. Verimiz şu hücredeydi. Parantezimi kapattım. Hatta alt satırdakini de alalım. Artı dedim. Tekrar uzunluk dedim. Parantezimizi açtım. Şu hücredeydi verimiz. Onu da işaretleyip parantezimi kapatıp enterladım. Bakın bu iki hücredeki metnin toplam karakter sayısı 253'müş. Bu fonksiyonu Ctrl C ile kopyalayıp şuraya yapıştırdım arkadaşlar.
Hemen bu iki hücredekinin uzunluk değerini de bulmuş oldum. Yeni karakter sayım ise 213'müş arkadaşlar. Arada 40 karakter fazlalık mevcutmuş. Yani boşluk olarak fazladan 40 tane boşluk konulmuş arkadaşlar. Peki arkadaşlar, yani bunu bu şekilde kullanamaz mıydık? Tabii ki bu şekilde beğeniyorsanız bu şekilde kullanabilirsiniz. Ancak Excel'de bu kesinlikle hatalı bir işlemdir. Çünkü fonksiyonlarda da kullanacağınız bütün fonksiyonlarda da hataya sebep olacaktır. Hemen yukarıda bunu daha iyi anlamanızı sağlayalım arkadaşlar. İki tane tablom var. İlk tablomda isimlerin yaşları var. İkinci tablomda isimlerin telefon numaraları mevcut arkadaşlar. Bu telefon numaralarını buraya çekmek istiyoruz fonksiyonla. Bunu nasıl yapıyorduk? Daha önceki derslerimizden hatırlayacaksınız. En kolay şekliyle hemen bir düşeyara kullanabiliyorduk. Eşittir düşeyara diyorum. Parantezimi açıyorum. Aranan değer diyor. Aranan değerim bu hücrede diyorum. Ve A2 hücresini seçiyorum. Noktalı virgülümü girdim. Hangi tabloda arayacağım diyor. Bu tabloda arayacaksın deyip tablomu da seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Hangi sütundaki verileri getireceğim ben diyor. İkinci sütundaki verileri getir diye 2'yi de yazıp parantezimi kapattım. Enter'ladım arkadaşlar. Bakın Ahmet Sarıışık burada var. Ama buradaki Ahmet Sarıışık'ta fazladan boşluklar var görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla sonucu bulamadı arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Formülü aşağı doğru sürükleyip kopyalayalım arkadaşlar. Bakın Hülya Kara'yı, Leyla Akkuş'u ve Efe Karaca'yı buldu. Mehmet Yılmaz'ı yine bulamadı. Ama farkındaysanız bakın Leyla Akkuş'un telefon numarasını 506 123 olarak buldu. Buradan bakıyorum Leyla Akkuş'a. Onun telefon numarası halbuki 507 ile başlıyordu. Yani bana hatalı bir sonuç getirdi arkadaşlar. Bu hatalı sonuç neden kaynaklanıyor? Aradaki boşluklardan kaynaklanıyor. Peki bundan nasıl kurtulabiliriz? Kırp fonksiyonu yardımıyla kurtulabiliriz. Şu hücreye geldim. Eşittir kırp dedim. Parantezimi açtım. Ad soyadın olduğu hücreyi seçip parantezimi kapattım. Enter'ladım arkadaşlar. Hemen diğer isimler için de hücremi aşağıya doğru kopyaladım. Ve Ctrl C ile seçip buraya geldim. Yapıştırın altından değerleri yapıştır dedim. Bakın arkadaşlar artık GSM numaralarını buldu ve yanlış bulduğu GSM numaralarını da düzeltmiş oldu arkadaşlar. Kırp fonksiyonu yardımıyla bu işlemden de kurtulduk. Tabii arkadaşlar bunu bu şekilde de yapmayabilirdik. Ctrl Z ile geri alıyorum işlemlerimi.
Başka türlü nasıl yapabilirdik? Hemen şöyle göstereyim isterseniz. Bunu da form yardımıyla gösterelim. Fx tuşuna bastım. Düşey aranın formu çıkmış oldu karşıma. Arkadaşlar burada aranan değeri hiç değiştirmeden, yani boşluklar falan bu şekilde kalsın. Ben sadece sonucu doğru getireyim istiyorum derseniz ne yapacağız arkadaşlar? Aranan değer yerine kırp yazıyorum. Parantezimi açıyorum. Boşlukları silmesi için şimdi aranan değerimi işaretleyip parantezimi kapattım arkadaşlar. Şimdi artık ne yaptı? Bakın Ahmet Sarıışık'ı burada görmüş olduğunuz gibi düzgün bir şekilde yazmış oldu. Tamam dedim arkadaşlar ve aşağıya doğru formülümü kopyaladım. İsim soyisimde bir değişiklik yapmadım ama kırp fonksiyonu yardımıyla doğru sonuçları yine getirebilmiş oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kırp fonksiyonu gayet kullanışlı ve işe yarar bir fonksiyon arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirelim. Bir dahaki derste görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen ihmal etmeyelim.